11 Mart 2024 Pazartesi Yakup Köse, Star Gazetesi. İnsanlık kolilenmez. Oy uğruna ırkçılık bataklığına saplanan saplanana. Bataklığa en son düşen parti Yeniden Refah oldu. Partinin İstanbul Fatih İlçesi Belediye Başkan adayı Halit Özkarataşlıoğlu, sosyal medya için hazırlattığı animasyon filminde Türkiye'ye sığınanları kolilere doldurup uçakla ülkeden gönderiyor. Hangi ırktan veya inançtan olursa olsun insanları kolilere koyulacak mal gibi görmek ve göstermek ırkçılık bataklığının dip seviyesidir. Bu manada Yeniden Refah Partisi ırkçılığa hızlı bir giriş yaptı. Gelen tepkiler üzerine Yeniden Refah Partisi meşum filmi silmek zorunda kaldı. Lakin bir şey sosyal medyaya düştü mü onu tamamen kaldırmak, unutturmak zor. Nitekim ırkçı animasyon 2024 yerel seçimlerinin unutulmazlar arasına şimdiden girmiş oldu. Göçmen, sığınmacı, mülteci, muhacir nasıl tanımlarsanız tanımlayın, nihayet insandan bir candan bahsediyoruz. Bu kişilerin bazıları yasal yollarla Türkiye'ye girmemiş olabilirler. Bize yakışan bu kişileri sınır dışı ederken insanca muamelede bulunup insana yakışır şekilde göndermek, kolileyip uçağın bagaj kısmında göndermek değil. Evet, Türkiye'deki göçmen, sığınmacı, mülteci, muhacirlerden dolayı sıkıntılar yaşanıyor. Bu sıkıntıları dile getirmek, çözüm yollarını konuşmakla onları kolilere doldurup göndermek bir değildir. Biri insanlık, diğeri ırkçılıktır. Bu ırkçılık salgınından da en çok çocuklarımız etkilenmektedir. Okullarda akran zorbalığının yanında bir de ırkçı zorbalık vakaları artmaktadır. Irkçılık her toplum için büyük bir tehlikedir. Irkçı kendi kavmini savunduğunu iddia eder ama kavmine en büyük kötülüğü de kendi yapar. Irkçılığın hakim olduğu toplumlar gelişemez. Kendilerini kapattıkları dar dünyalarında cahillikleriyle çürüyüp giderler. Siyasetçiler hitap ettikleri cemiyetin haklarını savunurken aynı zamanda cemiyetin seviyesini de yükseltmeyi gaye edinmelilerdir. Yeniden Refah'ın belediye başkan adayının yaptığı gibi cemiyeti bataklığın dibine çekmek siyaset değildir. Yeniden Refah'ın Genel Başkanı Fatih Erbakan, partisini politik pazarlık uğruna harcarken kadrosuna sahip çıkamadığı görülüyor. Makamlar geçicidir ama insanlık kalıcı. Aklı geçici olana değil, kalıcı olana yormak gerek.